Sevgili takipçilerim, hepinizi kanalımda görmekten mutluluk duyuyorum. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağız. Herkesin sevimlisine çevrilen Sıla ve Halil ikilisinden aşk dolu görüntüler, sevda paylaşımları geldi. Sosyal medyada gündem olan görüntüleriyle oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yepyeni görüntülerini takipçilerine sundu. Değerli izleyiciler, Sıla ve Halil ikilisinden gelen aşk dolu paylaşımlar, özel görüntüler, iddialı paylaşımlar sizler için kanalımda. Buyurup izleyebilirsiniz.